Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oda turu yapacağız. Odamdan birkaç parça bir şeyler gösteriyorum. O zaman bak geçelim. Şimdi gösteriyorum. Şöyle cennemin bir girişi var. Çantam, okul çantam. Bakın çok şey değil. Bu böylece bir çalışma masam. Bura eşyalarım. Bura benim yatağım. Bura dolabım. Bura size bakım yaptığım yer. Bazıları annemin. Şimdi bu çekmeceleri de göstereyim. Bu çekmecede böyle bir şeylerim var. Bu çekmecede bu pijamalarım, yazlık pijamalarım. Burada da bu pijamam var. Hemen bu tarafa geçelim. Bu tarafta böyle şeylerim var. Şu şuraya girecekti. Burada squishlerim var. Şimdi size birazdan bunları göstereceğim. Şu biteceksin. Burada da şaraplarım var. Burada çalışma masam. Burada bunlar var. Burada da bunlar var. Bu benim bebekliğim. Şurada şöyle bir şey bakın. Çalışıyor. Böyle bir şey. Benim bebekliğim. Burada şöyle şöyle şeyler var. Hemen geçiyoruz. Şimdi ilk önce size squishlerimi tanıtayım. Bir tane daha var. Bu benim tek popitim ve en güzel, en sevdiğim popitim. Fidgetlarım bunlar benim fidgetlarım. Bir tane yaptım. Delinmiş, bir dakika. Bir dakika, şimdi bulmaya çalışıyorum. Defterimize de resim çizeceğiz. Ondan onu buraya koyacağım. Heh. Bir dakika, şuraya fişim takıldı. Şöyle akıllı saatimin fişi bu. Daha arkadaşlar. Hemen size şimdi şey bulup geliyorum. Bandı bulamadım. Bir dakika. Olabilir.
Değil mi? Şuraya bakayım. Bekleyin arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bulamadım. Neyse. En son popit oynayacağız. Çikolatalı bu. Bu biraz karpuz. Küçük çikolata. Gülayız. Bir dakika bakalım, kötü kokuyor. Evet, kötü kokuyor. Kötü kokuyor yani. Şişe fidget. Şunları şöyle kağıttan yaptıklarım. Arkadan ses gelebilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bunu oynuyoruz. Bu renkli böyle çok güzel. Bir ara buna çok modaydı biliyor musunuz? Ben almıştım o zamanlar. Çok da eğlenceli ya. Oynayınca insan bir daha bırakamıyor. Belki bugün diğer videomda da Barbie'ndeki odamı tanıtabilirim. Orada çok oyuncak yok. Yani orada squishy falan yok. Bunların hepsini oraya götüreceğim. Şık şık. Biraz burada çok anahtarlık var. Onların hepsini göstereceğim. Güzel. Şimdi ben bunların hepsini koyuyorum şuraya. Bazen anahtarlık değil. Göstereyim. Şu var. Mesela bu var. Bu var. Bunlar minnoş kuşlarım. Hemen onları da çıkarıyorum. Şunlara bakın. Şunlara bak.
Neyse ben şimdi bunu tekrar asayım. Bu benim kuşum. Oy. Bu benim minnoşum. Bunun bir de var. Bu kuzenim hediye etti. Bunu biz aldık. Hello Kitty. Bunu da biz aldık. Bunu arkadaşım hediye etti. Bunu gene arkadaşım hediye etti. Bunu arkadaşım. Bunu ben aldım. Çünkü büyüğü de var. Yani biz aldık. Ben aldım. Annemle birlikte aldım. Yani şunu annemle birlikte aldık. Şunu tek aldım. Bu ikisini tek aldım. Ay bu değil. Bu. Bu da en sevdiklerimden bir tane. Bu en sevdiklerim. En sevdiğim. Bunu abim aldı. Oh. Tavşik. Arabada buldu. Yani bunu da annem hediye aldı. Bunu arkadaşım hediye etti. Her şeyim tas tamam. Çalıştım, yazım, kışım. Bir de yanına yakışıklarım. Disco, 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 disco. Şimdi hepsi disco, disco yapacağız. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Bunu yaptık mı? Yaptık. Disco, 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 disco. Hemen bunu yerine hepsini tekrar kasıyorum. Her şeyim tas tamam. Yapmaya çalıştım. Yazlığım, kışlığım, bir de yanına yakıştığım. Oy minnoş. Ve en sevdiğim. Bu da en sevdiklerimden bir tanesi.
Bir de şöyle bir tane daha şeyim var. Ha arkadaşlar, şunu göstermeyi unutmuşum. Bunu da arkadaşım hediye etti. Disco, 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 disco. Şunlara bakın, böyle bir tane daha şeyim var. Böyle bunlar mıknatıslı. Yazlığım, kışlığım, kışlığım. Şeyim tastamam. Bu kadardı. Bye buş.